İnsan yaşlandığını nasıl anlar biliyor musun? O gülümsediğinde çıkan küçük kaz ayaklarıyla onları gördüğümüz zaman işte o küçük çizgiler oluşuyor demektir. Peki bunlar neden oluşur? En önemlisi genetik sebepler. Mesela sarışınlar esmerlerden daha hızlı yaşlanır. Çünkü melanin denen pigmentler vardır bizi güneşten koruyan. Esmerler daha koyu tenli olduğu için o melaninleri daha yüksektir ve ciltlerini daha iyi korurlar. Ama sarışınlarda bu azdır açık tenlilerde. O yüzden sarışınlar biraz daha hızlı yaşlanırlar. Genetik faktör dediklerimiz aslında bu tip şeyler. Onun dışında hormonlar. Yaş aldıkça östrojenimiz düşüyor. Düşen östrojenle birlikte maalesef yaşlanma da artıyor ve bu menopozla birlikte hızlanıyor. Çevresel faktörler var tabii. En önemlisi güneş. Biz buna foto yaşlanma diyoruz. Bunu nasıl önleyebiliriz? Yaz kış olmak üzere güneş koruyucumuzu mutlaka kullanmalıyız. Evden çıkmadığımız zamanlarda da artık kullanılmasını istiyoruz. Çünkü ultraviyole ışınlar maalesef her yerde. Onun dışında sigara, alkol ve kötü beslenme yaşlanmayı tetikliyor. Ve en önemlisi de belki de kullanılan cilt ürünleri. Cildimizin ihtiyacı olanı ona vermezsek cildimiz kurur ve daha hızlı yaşlanmaya başlar. O yüzden yaşlanmak kaçınılmaz bir şey ama erken önlem önemli. Erken önlemi nasıl alacağız? Cilt bakım rutinlerimizle, güneşten korunarak, sağlıklı beslenerek, belki de sigara ve alkolü mümkün olduğunca uzak tutarak olabilir. Yaşlanmayı geciktirebiliriz. Her cilt tipinin ihtiyacı olan yaşlanma karşıtı ürünleri özellikle 35'li yaşlardan sonra öneriyoruz. Anti-aging bir krem, anti-aging etkili konsantre bir serum ve mutlaka güneş koruyucu tavsiye ediyoruz.